Yüzük seçimi bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben yüzük takmalı mıyım?
Yani buradaki amaç alıyorsak tabii ki de takmalısın diye düşünüyorum. Çünkü konsept olarak takılması gerekiyor. O zaman niye alıyoruz? Ya da neden sadece kadınların takma gibi bir zorunluluğu vardı erkekler ben takmıyorum gibi.
Şimdi ben burada tezat bir şey söyleyeceğim.
Ya da şöyle ne niyetle?
Ben yüzüğümü takarım. Niçin? Çünkü ben aksesuar takmayı seven bir adamım. Ha çok fazla öyle aksesuarım yoktur ama yüzük güzel bir aksesuardır. O yüzden ben yüzüğü takarım. Sadece antrenmanlarda ıı, biraz sıkıntı yaratabilir diye düşünmekteyim. Onun dışında benim yüzük takmama gibi bir sorunum olmaz. Ne sırıdın şimdi burada?
Ben biliyorum takacağını.
Ha.
Sadece antre ama bir gün ararım seni böyle aniden FaceTime'la. Parmağında yüzüğün olmaz.
E.
O zaman sonuçları sen düşünebiliyorsun zaten. Bence artık izleyenler de anladı.
Ben ben öyle bir şey yapmam.
Aramızdaki diyaloğu.
Ben yüzüğümü takarım.
E çünkü düşünün diyorlar ki kadınlar yüzük takmak zorunda. O zaman neden erkekler takmak zorunda değil? Ya da ne niyetle? Ben burada bir art niyet ararım yani açıkçası.
Yani bazı adamlar vardır işi sebebiyle sıkıntı yaşayabilir.
Mesela ne iş sebebiyle sıkıntı yaşayabilir?
Ne bileyim adam taşır bir şeyler taşır sürekli elinin bir yere takılma durumu olabilir. Elektrikle uğraşır iletkendir sonuçta altına adam çarpılsın yani mesela.
Çok şu anda yani alakasız bir konuya değindin.
Böyle şeyler olabilir ama eee, biz yüzüğümüzü takacağız. Şimdi bu yüzük seçimi konusu önemli bir detay. Gene saatlerce sürecek olan bir aksiyon bizleri bekliyor arkadaşlar. Nasıl bir yüzük seçecek acaba çok merak ederim. O yani beni de düşün bu seçimleri yaparken.
Yani ben genelde
Beni de düşün.
böyle hani spor ve klasik karışık, çok fazla böyle şaşaflı olmayan, daha kibar, naif yüzüklerden hoşlanıyorum. Yok böyle koskocaman böyle şeyi olsun, tek taşı olsun. Ne gerek var insanlara gösteriş yapmaya doğru değil mi? Biz kendi aramızdaki, hayır ben normal genel yüzük seçiminden bahsediyorum.
Alyans bakmaya gitmiyor muyuz biz?
Alyans seçiminde buna göre naif ve kibar olmasını istiyorum.
E Benim aldığım tek taş gayet güzeldi bence.
Ha güzel. İşte ben diyorum ya ben bu tarzlardan hoşlanıyorum diye.
Tamam da biz onu seçmeye gitmiyoruz.
Anlamıyorsun sen beni şu anda ama. Ben diyorum ki tek taşımı diyorum naif seçtim. Buna göre alyansımı da naif seçmek istiyorum dedim.
Peki. Nasıl bir alyans seçecek çok merak ediyorum. Sen acıktın galiba gene.
Aç değilim az önce muzumu yedim. Ara öğün.
Hadi o zaman gidelim. Ve geldik.
Belocuğum hazır mısın?
Evet.
Buralardan nelere baktın?
Yok Birleşik tek taş ve alyanslar varmış da.
Evet.
Ona bak.
Girelim. Yüzük seçimlerimiz için Altınbaş'ta Halil Bey'in yanındayız.
Hoş geldiniz efendim.
Abi çok zorlu bir gün bekler senin farkındasın değil mi?
Farkındayım.
Melisa çünkü biraz kafası karışık geldi ve seçecek.
Evet.
Tek taşı da zaten buradan seçtiydi. Ona da güzel bir organizasyon düzenledik. O hikayeyi de size birazdan anlatırım arkadaşlar. Evet, geçelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi şimdi bu işin hikayesi nasıl olur?
Nasıl yardımcı olalım?
Ne seçmemiz lazım? Nasıl seçmemiz lazım? Şimdi bu arada bizi bir sürü de arkadaşımız, takipçimiz izleyecek. Yardımcı olalım. Herkes izleyenler de fikir alabilsin.
Değil mi ama? Ben size...
Genelde neler tercih ediliyor ya da ne önerebilirsiniz?
Seçeneklerimiz arasında
Par- Pardon, pardon.
Bu erkeği galiba.
bu buranın en gözde yüzüğü hangisidir? Böyle en çok satan, en çok tercih edilen.
En çok
Mesela bu yüzüğün fiyatı nedir?
bu yüzün fiyatı ortalama e, çifti 17.000 TL.
Bunun.
Evet.
Mesela şu işlenmiş grubu eliyorum direkt.
Evet.
Evet.
Bunlar da çok güzel ama sa- evet güzel.
Osmanlı Osmanlı tarzı, evet.
Ben bunları beğenmedim. Ben takmam ama böyle yüzük.
Osmanlı tarzı takmam diyorsun.
Güzel de sana tar senin tarzın değil. Pek uyumlu olmuyor tercih edilen alyansa bana göre.
Ee, böyle ben nasıl bir şey isterim bileyim?
Başka?
Spor ve klasik karışık.
Ben böyle ben takacağım yüzüğü. Yani kullanacağım yüzüğü.
Tabii ki. Çıkartmayacaksın hiç.
Ama böyle çok basit bir şey olmasını da istemem.
Ağır antrenmanlarda mesela seni yormasın.
Yani böyle ya antrenman antrenmanda çı- yok antrenmanda kesin çıkaracağım. O sakatlığı çizilmesin, mizilmesin.
Çizilmesin ve takılmasın.
Anladım.
Ama bak ba- böyle düz böyle normal alyans gibi olan bir şey takmak istemem.
Şu nasıl?
Aa, aa bak bu da çok iyi.
Şöyle bir evet ama böyle evet.
Aa, böyle bir şey istemem. Yani ben, ben böyle bir şey takmak istemem. Mesela bak bunu bu çok iyi.
Burada evet.
Gösterelim onu da.
Bu
Efsane bir yüzük aslında.
Yakından gör.
bu çok iyi. Ben bunu beğendim. Bunu da ayıralım. Bu ne kadardır?
Bak güzelmiş.
Şimdi biraz şey konuşalım. Bu ne kadardır?
Ona da bir bakalım şimdi fiyatına.
Çok güzel değil mi?
Aa bak bu güzel.
Bu da hani böyle
Bu güzel ama.
16.800.
Güzel yüzük. Çifte 16800.
Çift çifti 16.000.
Ayırayım bir kenara.
Tabii ki. Bunu çift.
Üst dövmeli.
Yok beğenmedim bunu. Boş ver. Biz rallici mallici gidelim.
Siyah evet tercih etmem alyans.
Altın renk takmayacağım onu da söyleyeyim. Bu- Ama biraz önce o seçtiğimiz...
Şöyle bir şey var.
Hmm.
Ha bak bu da güzel.
Güzelmiş onun bayanı.
Bu da güzel.
Bunun iç tarafı da taşlıdır.
Bu da sade şık. Bu da güzel.
Başka bir şey alıp
Bak şimdilik iki seçeneğimiz var. Nereye ayırdık be abi onları biz?
Şurada.
İki tane seçenek şimdi. Bunlar birincisi.
Evet.
Diğer çiftimiz orada.
Aslında tarz olarak aynı gibi.
Benzerler.
Evet.
Bu kadar mı seçeneğimiz yani sonucu?
Benzerler. Ben bunları beğendim. Sen kendi beğendiklerini. Hayır ben bunları beğendim.
Tabii ki. Hemen şöyle.
Tabii en pahalısını seçtik kesin şimdi. En pahalıyı ben mi seçtim o mu seçti?
En, en, en bağlıyı sen seçtin.
Ben seçtim.
Evet.
Ama çok uzak kaldı göremiyorlar bence yüzükleri.
Bu da güzel ha.
Biraz daha yim şeyi tripodu buraya doğru alsak da böyle göstersek elimizde.
Yo ben görüyorum şu an. Yok baksana aynada.
Tamam mı? El detayımızı bence gösterelim yakından görsün. Ben kalkamıyorum orada o yüzden.
Bu yüzük bana tamdır ha. Yok değilmiş.
Hemen verelim.
Seninkini göstereyim.
Hı hı.
Gel el detayımızı alalım.
Bir de o diğerini deneyebilir miyim?
Bu hoşum.
Bu diğer bir seçtiğimizdi.
Evet.
Asıl beğendiğim bu.
Tak bir.
Mağazanın en güzel yüzüğü.
Bence en güzel yüzük budur galiba.
Bence de. Bu içime çok sindi.
Ve en güzel yüzüğü derken en pahalı yüzüğü demek istedin galiba.
Kesinlikle. Kesin.
İlle sen burada şimdi biz...
Kesinlikle ticaret yok yani bu işte.
Şu an en güzel yüzük bu. En pahalı yüzük de budur galiba. Yapma hoca. Hoca. Bunun erkeği hangisi?
Şu. Bu yüzükler zaten size özel yapılacak.
Hı hı.
Size'larınız alınacak.
Mesela ben bunu şunu şurasına altın ekletmek istiyorum altın rengi. Hani şu an bu şey beyaz altın ya.
Evet.
Atıyorum şurası bir altın rengi olsa.
Siz nasıl isterseniz istediğiniz tasarlatabiliyoruz.
İstediğin gibi tasarlatabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Bunu da yakından çekelim.
Bu konuda anlaşırsak çünkü erkek erkek modeli de benim hoşuma gitti.
Beraber elde gösterirsek.
Ben o yüzüklerde tahmin ettiğimden kolay gider bu iş.
Ne dedin anlamadım.
Melo bir şey demedim. Bu, bunlar güzel mi?
Evet içime çok sindi.
Böyle ikinizin de elinde ama senin tabii ki say e, senin parmağında yani e, iki tane yüzük çıkar o parmaktan.
Benim parmağı nasıl olacak? Ellere bak.
Burayı keselim.
Ne?
Söyleyeceğim şeyi.
Şimdi e, bizim tamam biz zevkimiz, keyfimizi yaptık ama izleyiciler için benim sormak istediğim bir şey var.
Evet. Evet.
Biri evlenmek istedi.
Evet.
Şimdi burada bir sürü bütçeye göre yüzük var.
Kesinlikle.
Bu işin en uygunu nedir? En yani biri geldi en uygun yüzük ne
En uygun
Ben en uygun yüzük almak istiyorum dediği zaman ne
kadardır?
en uygun yani şu an tabii ki altın
önerirsiniz?
Çifti.
altın fiyatlarını da göz önünde bulundurursak ortalama 2000-2500'den başlıyor. Bu tercihe göre altın veya e, platin çalışıyoruz yani.
Bu arada çifti 2500'den bahsettin.
Altın. Evet, aynen.
Çifti 2500 bence uygun rakam yani.
Hmm. Yani gözünüz korkmasın.
Aynen.
Hemen evlenebilirsiniz.
Kesinlikle.
Tamam 2500'den çifti başlar.
Kesinlikle. Başlar.
Hiç, peki burada var mı şu anda elimizde? 2500'den başlayan alyans.
Tabii ki yine.
Göstersek Halil Bey'in elinde.
Hemen gösterelim. Abi bir kameraya yaklaştırabilin kendilerini. Bunlar arkadaşlar bu gördüğünüz çift 2500'den.
Toplamda 2500 TL.
Evet.
En pahalısını istiyorum diyenler vardır elbet.
Evet.
Vardır. Tabii ki vardır.
Ne öneriyorsunuz onlara?
O zaman e, tabii ki burada seçenek var.
Deme bana o en pahalısını inanmam.
Şaka.
Aynen. Evet.
Gerçekten.
Bunu bu platin platindir. Çifti ortalama 14 bin 16 bin liradır. Şey, pardon teki 14-16 bin lira.
Teki bunun bak bu hiç
Teki. Evet.
Hemen surat ifadelerimizi yakınlaştır.
bunun çift yani bunun ya
Platin olduğu için.
Yani bir parmakta gördüğünüz zaman ne kadar basit bir alyans demeyin.
gözünü seveyim Halil abi. Yani bunu gördüğün taktığın adam platin şey takar.
Evet.
Ne?
Evet. Bunun özelliği çizilmemesi.
Abi yapma gözünü seveyim.
Ömür boyu garanti.
Hani şimdi bunun
Yani platin yüzük
teki sadece 12.000 TL ve 14.000 TL teki.
14.000 TL. Evet.
Yani baktığın zaman belki burada en son tercih edebileceğin yüzük olabilir ama platinmiş. Hani benim tarzı değil.
Ama şey yani onun da maddesi çok değerli.
Ben mesela bu, bu şekilde duruyorsa benim beğendiğim yüzük de
Sen şimdi subliminal mesaj verin bize bu, bu yüzüğü beğendim diye.
ne gibi?
Aşağıda da var. Arkadaşlar bizim seçimimiz bu kombinasyon oluyor. Düşüncelerinizi bekliyoruz. Neden mi abi doğru seçim yaptık?
Kesinlikle.
Sen zaten alttan alttan mesajı verdin bize.
Mağazanın en güzel yüzüğünü seçtiniz bence.
Tamam şimdi gelelim en önemli noktaya.
Evet.
Tamam o zaman hemfikir miyiz Melo bu konuda?
Hı hı.
Anlaştık. Söz. Bak son kararı.
Evet.
O zaman yüzükleri seçtik.
Hayırlısı olsun.
O zaman bunların içine bir şey yazma, yazacak nasıl olacak?
Bunların içine bir şeyler yazacak. Öncelikle e, ölçülerinizi alacağız.
Bir alalım hadi onu da
Size
Evet,
alalım.
size sadece
ölçülerimizi alalım. Kaldıralım bunları. Ölçüye geçelim.
Ağırlığımı koydum bu videoya. Bu videoya ağırlığımı koydum. Melisa çok Melisa çok uyumlu diyenler aşağı yorum yazsın.
Çok zorlayan var mı böyle?
e, haftalarla haftalarla
Haftalarla mı? Bir dakika bir de biz terslik olmasın şimdi.
haftalarla artı mesela e, ben bundan bunu beğenmedim vazgeçtim diyenler de var.
Bizde bir terslik olmasın. Nasıl yani? Ha, yaptırır.
Bu iş bu, bu iş bu iş çok zor bir iş aslında. Yapıyoruz yani. Evet.
Şimdi biz seçtik normal bir süreç değil o zaman bizim yaşadığımız burada.
Bence uyum uyumlu olduğunuzu gösteriyor o. Bilmiyorlar.
Sen benim beğendiğim yüzüğü beğenmedin diye ayrılanlar mı onu merak ettim.
Nasıl?
Yüzük seçiminde kavga edip ayrılan var mıdır acaba onu merak ettim.
O kadar burada ayrılanlar var. Nikahta tekrardan e, birlikte olanlar var yani.
He.
O gün görüşenler var. Her şey oluyor tabii ki.
Cidden?
Çağımızda her şey oluyor biliyorsunuz.
İnanılmaz. Neyse biz o zaman şanslıyık ya bayağı.
Yani o zaman hiç o evlilikten direkt <laughs> vazgeçmemesi gerektiğini düşünüyorum.
O zaten bu sene ayrılmazsa seneye ayrılır.
Yok o, o zaten bitti.
Hı.
O kendini biliyor.
Yok gerçekten.
İzleyecek yani bu video.
İnanılmaz. Abi hadi ölçüleri alalım o zaman.
Evet, tamam hemen alalım da.
Ve hikayelere bak be. Olaylara bak. Şimdi geldik deneme size şeysine. Ölçü yapacak. Bunlar deneme numuneleridir.
Evet parmak ölçüleri.
Evet. Benim kaçtır be abi?
Böyle numaralar yazıyor üzerinde.
Ama benim şöyle bir sıkıntı var. Benim bu parmak kırıktır. Yamuktur. Yani bununla bu aynı değil.
Hiçbir zaman iki el bir olmaz
Evet.
Benzemiyor.
zaten. Soldan sağa alacak yüzükleri şu anda.
Soldan alacak. Tamam. Kaç giyelim?
Pardon sağdan sola alacak.
Kaç takalım? Tamam. Okey.
Evet. Kaç verelim?
Abi 20
25 bence standart bir erkek parmağı ölçüsüdür. Bir 25 bir deneyelim olur mu diye.
25
Evet.
Yok ben bunu zorlamam.
Nerede kaldı?
Standart üzeri olduğu için unuttuk onu. <laughs>
25'te ben buradayım. Olmaz bana 25. Melisa Melisa da denesin. Ben, ben 25 olmalı.
25 olmadı.
15.
Sanki Alyans 13 veya 14 müydü? Bu büyük.
Çok büyük. Evet.
Yani Alyans'a göre 13 bu mu?
13. 13.
Ben
Evet, 13 benim.
20.
26'yı deneyim.
26'yı da deneyelim.
13.
Tam mı geldi?
Tam.
26 da bende aynı etkiyi yarattı.
Evet bir büyük sanırım daha mı iyi olacak?
Kaç bu?
Bu 27 ama aha.
27 ama
Aa.
sanki çıkmayacak gibi.
Yani <laughs> taktırdı bana yüzüğü elime bir de çıkmayacak gibiler. Hakikaten çıkmaz mı ne yapacak?
Parmağı kessek olur mu? Tekrar
28 tabii.
28. Artık bundan sonra zaten standart dışı biraz işte bu. Sanki şimdi bile biraz şiş, şişti.
Hmm. Tamam.
Allah Allah.
Enteresan değil.
Tamam 28. 28. O?
29 mu?
Yok yok bu bu 28.
O kaç?
Bu bir saniye bakayım.
Bu yanlış verdi.
Bu 26.
28.
Ha şeyler <laughs> yerler değişmiş.
İmkansız çünkü de az önce 26 ile aynı.
Tamam.
Evet.
Bakayım.
28 ya. Ben 28. Ya en azından girip çıkış daha
Tabii ki.
Çıkarken de zorlanıyor şu an.
E, şey yaptığında da parmaklar şişecek
Evet, antrenmandan sonra.
antrenmandan sonra.
Ben 28'de okeyim.
Evet. 28 ve e, 13.
13. 13 tam oldu bana.
Evet.
28 ve 13.
Uyumlu. Evet.
Onu da seçtik.
Tamam.
Tamam, bu yüzüklerin 28 ve 13 bekliyoruz.
13'ü. Bir de e, isim veya şey yazılabiliyor mu? Tarih.
Tabii ki, tabii ki isimlerinizi zaten lazerle özel bir şekilde yazıyoruz. İstediğiniz şekli, isterseniz fotoğraf.
O zaman o lazerli görüntüyü alma şansımız var mı?
Tabii ki yapacağımızda onlar da şey yaparız.
Alalım da ekleyelim videonun arasına. Hatta buradan sonra onu ekleyin.
Tabii ki, tabii ki.
Ondan sonra yüzüklerimizi alalım.
Tabii ki.
Efendim anne.
Çok süper olur.
Tamam. Yani bu içine sindi mi? Parmağında beğendin mi?
E beğendim ben onu. Aman ne oldu? Beğenmezsek seneye başka yüzük al.
Biz buradayız. Biz buradayız.
Başka yüzük alamaz mıyız seneye? Öyle bir şey var mı ya?
Tabii ki, tabii ki.
Ali Bey hep burada.
Var var.
Geçen sene de buradaydı. Bu sene de
Hayır ben bir şey sorayım. Şimdi ben bunu bu sene taktım beğenmedim. Seneye gelsem başka yüzük alsam
Tabii ki.
Bu aynısı tek taş için.
Tek taş, tek taş için geçerli zaten.
senin tek taşın öyle her sene alamayız kusura bakma.
Terletti.
Sanki biraz tele.
Terletti.
Klimalar da açık ama.
Tamam. Ee, o zaman dediğimiz gibi bunları alalım. Ondan sonra bakarız.
Tabii ki.
Zaman sınırlı zaten bunların bir de yapılması etmesi falan filan.
Her sene her sene size değişiriz mesela. Her sene yeni yeni yüzük takarsınız. Neden olmasın?
Bana göre hava hoş.
O zaman
Ama tek taşı da biraz büyütürsek.
anlaştık.
Tamam.
Anlaştık.
Anlaştık. Zaten bir de beş taş beş taş hikayeleri var.
5 yaş ne zaman?
Tabii ki.
5 yıl geçtikten sonra mı?
5 yıl geçtikten sonra.
Daha var, daha var.
Ondan sonra 5 taştan sonra tam tur var. Sonsuza kadar. Bu iş bu işin
Beş ta- bir dakika. 5 artı 5 olduğunda tam tura geçen.
yok. 5 artı e, 1 artı 5 olduğunda
Bir dakika 5 oldu aldın bir 5 taş.
5 taş. Ondan sonra artık o size bağlı.
Ertesi senede bir de tam tur.
10 yıldan veya 15 yıldan sonra alanlar da var.
Anladım.
Arka arkaya her sene alanlar da var.
Artık sen,
Her sene bir
Ama şöyle bir şey var.
sen 20 sene sonra.
Bu işin bu işin sonu yok çünkü şimdi hepsini tamamladıktan sonra taşların büyütülme aşamasına gelir.
her sene bir yıldız takın.
Ondan sonra da bir karat, iki karat, üç karat gidiyor yukarı doğru.
Mantıklı.
Koskoca Sami Hamidi bir taştan korkar ama.
Tabii ki.
Tabii ki.
Yani mütevazi olayım derim. Beni şey yaparsınız. Alırım 5 tane de alırım, 10 tane de alırım.
E zaten geldiğinden beridir en iyisini göster, en pahalısını göster diyenlerden bir tanesisin yani. Hiç acımıyorsun yani. Gerçekten helal olsun.
Masraftan kaçınmadım.
Kesin.
O zaman senden videoyu bekliyorum ve buraya ekliyorum abi.
Tabii ki, tabii ki.
Artık ondan sonra da düğün günü yüzüklerimizin son bitmiş halini insanlara
Keşke imkan olsa da yani imalatı da gösterebilsek ama o tabii ki İstanbul'a sipariş edeceğiz.
birazdan peki ne kaç gün kaç gün edip gelecek bu yüzükler bize özel yapılması bir haftayı bulur.
Bir, bir haftada elimizde olacak.
Bir hafta sonra yüzükler elimizde ama en azından o yapım aşamasındaki isim yazılmasını gösteriyoruz. Ve düğün günü düğün videosunda da tam halini, bitmiş halini görecek. Çünkü bundan biraz daha farklı olacak anladığım kadarıyla daha parlak.
Tabii ki renk, parlaklık hepsi bunlar tabii ki numune olduğu için o kadar şey yapmıyor ama e,
Hop.
Artık oynama bunlar deminden
orijinaller
Tamam.
beri.
orijinaller bayağı farklı olacak.
O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz arkadaşlar. Alta yorum da düşebilirsiniz. Biz yüzüklerimizi seçtik. Halil Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz, bizi tercih ettiğiniz için.
Bir sonraki video bakalım ne olacak.
Her zaman.
Bundan sonra ne kaldı Melo? Düğün, düğün gelinliğini tasarlattırdık. Melisa'nın gelinlik tasarımlarının detayları var. Düğün mekanı seçtik attık. Yüzüğü attık. Bundan sonra gelmesini istediğiniz bölümü de siz seçin arkadaşlar. Ona göre çekelim. Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Abone olmayı unutmayın dedi. Bigla mayonez.